Arkadaşlar selamlar. Bugünkü bölümümüzde state'lerden biraz bahsediyor olacağız. State ile ilgili aslında React'in kendi içerisinde bulunan komponentlerdeki arayüz güncelleme mantığı gibi düşünebiliriz. Her bir komponentimizin, biz önceki dersimizde ne demiştik? Her bir komponent aslında kendi içerisinde belli başlı verileri tutuyordu. Şimdi biraz bundan değinelim. State diyorum. Küçültüyorum. Evet. Her bir bileşenin tuttuğu veridir. Her bir bileşenin tuttuğu veri oluyor arkadaşlar. Ve bu veri ilgili bileşene özel ve ilgili veri değiştikçe arayüzün güncellenmesini sağlanan kısım gibi düşünebiliriz. Yani state değişkeni değişince arayüz otomatik güncellenir. Evet, state değişkeni değiştiğinde arayüzün de otomatik olarak güncellenmesi React tarafından sağlanıyor. Arayüzün kendisi de aslında gelen bu veriye göre şekillenmiş hale geliyor. Yani UI, yani arayüz dediğimiz kısım da değişkene göre şekillenir. Bu değişkene göre şekilleniyor. Biz React'ın içerisinde useState diye bir tane fonksiyondan yararlanıyoruz. useState fonksiyonu veya hook'u da diyorlar aslında, hook'u. useState fonksiyonunun kendisi arkadaşlar, bir içerik tanımladığımızda mesela useState diye bir değişken tanımlıyorum ve içerisine 42 diye bir şey tanımladım. useState 42 diye bir fonksiyonu alıp çağırdığımda bana bir array dönüyor arkadaşlar kendi içerisinde. Bu array'in kendisi const, ilk değeri count, bunu kendim veriyorum ben bunu. İlk değeri count, ikinci değeri set count olacak şekilde hem kendisi hem de setter olacak şekilde bir array dönüyor ve bunu bu şekilde kullanabiliyorum. Ve bu değer değiştikçe, yani set count ile birlikte ben bunu 43 yapınca arayüzde buna göre şekilleniyor hale geliyor. İsterseniz bir sayaç örneği yapalım ve bunun üzerinden bir gösterelim. Şimdi VS Code'un içerisine geldim. Burayı kapattım. Evet, şimdi VS Code'da H1 ile birlikte ben bir sayı tutacağım. Sayı, sayının kendisi. Henüz bende sayı yok. Şimdi state'in kendisini oluşturuyorum. State'in kendisini oluşturmak için bir snippet var arkadaşlar. Use state snippet. Bunu React Snippets içerisinden de bulabilirsiniz. React Snippets dediğinizde ES7 React Snippets eklentisini indirip kurabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Şimdi bunu kurduktan sonra USS diyorum ve useState ile ilgili bir tane snippet'ım geliyor. Bir daha yapıyorum. USS. Evet, useState snippet'ın kendisi geliyor. Biraz büyüteyim ekranı. useState snippet ile birlikte ilk değeri veriyorum. İlk değer 42 dedim. Ve bu değer değiştikçe sayı değeri de değişsin. Başlangıç değeri sayı. Bunu değiştirecek değer ise set sayı diye bir fonksiyon. Ve sayı diye ben aşağıda bunu belirttim. Ve bir de buton eklemek istiyorum ben buraya. Bir div içerisinde yazalım bunları. Sayının kendisi ve butonla basıldığında da değerin kendisini arttırmayı sağlayalım. Arttır diyelim. On click'te ne yapsın? Gelen fonksiyona göre set sayı, sayı artı 1. Evet, bu şekilde fonksiyonun tanımlamasını da yapmış oldum. Yani Buradaki sayı değeri değiştikçe aşağıda da butonda set sayı değeri çağrılıyor ve sayı değişiyor ve arayüzde güncelleniyor hale geliyor. Bir bakalım. Artır diyorum. Bakın, her bir artırma işleminden sonra ekrandaki arayüz tekrar değiştiriliyor, tekrar güncelleniyor ve biz bu duruma aslında render işlemi diyoruz. Yani tekrar ekranda render ediliyor hale geliyor. State'in güncelleme mantığı arkadaşlar bu şekilde kendi içerisinde verilen bir metot ile birlikte gerçekleştiriyoruz. Yani şu şekilde bir güncelleme yanlış, sayı eşittir 43 gibi bir atama yapmıyoruz. Çünkü zaten kendisi bize constant olarak veriyor. Biz bunu sadece set sayı gibi verilen bir metot yardımıyla birlikte değiştiriyor hale geliyoruz. React'te eğer böyle arayüzü değiştireceğimiz veya arayüzde kullanacağımız bir şey varsa burada her zaman state'ten yararlanmamız gerekiyor. React state'teki değişimi fark ediyor ve bileşeni tekrar render ediyor ve tekrar güncelliyor hale geliyor. Ve her zaman bu şekilde bir state fonksiyonu kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. State değiştikçe React'ın arka biriminde bulunan VDOM diye bir yapı var arkadaşlar. DOM bizim arayüzde gördüğümüz kısımlar, bu H1 gibi. VDOM biraz daha React'ın anlayacağı şekilde gelen bir JSON verisi gibi düşünebilirsiniz. Arayüzde React'ın tuttuğu VDOM değeri değişiyor ve en son arka planda yansıyor hale geliyor. Yani birden fazla state işlemi sonrasında tek seferde aslında gelen değişiklikler tek sefer inner HTML olarak ekrana basılıyor hale geliyor. Yani state güncellemelerinde biraz dikkat etmemiz gerekiyor burada. Arka arkaya yapılan state değişiklikleri varsa bunlar en son tek seferde batch olarak, yani toplu bir şekilde ekrana basılıyor hale geliyor. Bununla birlikte arkadaşlar istersek birden fazla state değeri de tanımlayabiliyoruz. Örneğin bir isim tutacağım diyelim. İsmi de diyelim ki sayıyla birlikte değiştiriyor olacağım. Yine useState snippet ile birlikte basıyorum. İsim dedim. Tab'a bastım. Set isim dedim. Ve ilk değeri diyelim ki Zafer oldu. Burada da istersem isim diye yazabilirim. Hatta butona basıldıktan sonra da istersem ben burada set sayı işleminden sonra başka bir işlem de yaptırabilirim. Yani burada tekrardan set isim Gökay diyebilirim. Mesela burada da hem sayıyı bir artıracağım hem de ismin kendisini değiştiriyor olacağım. Artırdım ve sayının isminin adını da Gökay haline getirdi. Evet, bu şekilde istediğim gibi birden fazla state değişkeni tanımlayabiliyorum ve bunları düzgün bir şekilde kullanabiliyorum. State'de istersek bir obje tutabiliyoruz. Objenin kendisini şu şekilde tutabiliriz. Const, hatta direkt snippet'ı kullanayım. Use state snippet. Tab'a bastım, enter'a bastım. Öğrenci dedim. Set öğrenci. Burada kendi içerisinde işte isim, Zafer, sınıf, React gibi belli başlı özellikleri yine state içerisinde tutabilip ekranda da bu şekilde öğrenci deyip öğrenci nokta isim diye ekrana yazdırabiliyorum. Çok basit bir şekilde istersek büyük class'ları da yine state içerisinde tutabiliyoruz. Buradaki en çok değinmemiz gereken kısım, state'i mümkün olduğunca az kullanmamız gerekiyor. Yani çok fazla state olduğunda komponentimiz çok fazla karmaşıklaşıyor ve bir süre sonra biz bunu yönetemiyor hale gelebiliyoruz. Bu nedenle state'leri çok gereksiz yere bölmek yerine mantıklı bir şekilde gruplandırmalar yapın. Yani Öğrenci ile ilgili bir şeyler varsa bunu gidip nesne haline getirin ve bu şekilde yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde React ile ilgili state konumuna değindik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar, React öğrenimine devam etmek için sonraki videoyu kaçırmamak adına kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Biz sizleri çok seviyoruz. Sonraki ders görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.